Türkiye'nin insansız savaş uçağı Bayraktar KIZILELMA kanatlarına kavuştu. Türk Savunma Sanayi Şirketi Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Kızılelma'nın ilk prototipinin üretimi sürüyor. Baykar ve Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, prototipin son haline ilişkin paylaşımda bulundu. Paylaşımlarda Bayraktar Kızılelma'nın kanatlarının montajının yapıldığı görülüyor. Muharip İnsansız Uçak Sistemi MİUS olarak bilinen uçağa Bayraktar KIZILELMA adı verilmişti. Teknolojinin hızla gelişmesine paralel olarak her geçen gün daha hızlı değişen savunma doktrinlerinde, geleceğin hava muharebelerinin insansız muharip jetlerle gerçekleştirileceği öngörülüyor. Bu kapsamda Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilme çalışmaları devam eden MİUS, geleceğin muharebe konseptine yön verecek. Bayraktar İHA ve SİHA'ların tecrübesinden yola çıkılarak geliştirme çalışmaları yürütülen Muharip İnsansız Uçak Sistemi, geleceğin teknolojileriyle donatılarak hizmet edecek. Agresif manevralarla hava-hava muharebesi icra edebilecek olan MİUS, düşük radar kesitiyle güvenlik güçleri için güç çarpanı olacak. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip olacak olan MİUS, gövde içinde taşıyacağı mühimmatları ile belirlenen hedeflere taarruz gerçekleştirebilecek. altı ton maksimum kalkış ağırlığına sahip olacak Bayraktar KIZILELMA, beş saat hava kalabilecek. iki bin yirmi üç yılında ilk uçuşunu yapması hedeflenen Bayraktar KIZILELMA, bin beş yüz kilogram faydalı yük taşıyabilecek. Kısa pistli gemilere inip kalkma özelliğine sahip olacak şekilde tasarlanan Bayraktar KIZILELMA, otuz beş bin fit operasyonel irtifa, sıfır virgül altı Mach seyir hızıyla görev yapabilecek.